Şimdi e, namaz kıldınız. E, vatandaş bunu bilmiyor. Bilse her camide söylenir. Biz söylüyoruz. Bulunduğumuz yerlerde anlattık bunu. Söyleniyor. Allahümme entes selam ve selam demeden evvel. Farzı kıldınız. Farzı kıldıktan sonra öyle diyor Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem. Üç defa istiğfar etse mümin, namaz kılan mümin, Namazında eksikler varsa melekler onu düzeltir. Hani hocanın talebesinin yanlışını düzeltiyorlar ya. Bir şeyler yapmış ama sağında solunda ufak devek şeyler var. Pürüzler var. Onu düzeltiyor ya hoca. Aynı onun gibi bir mümin namaz kıldığı zaman farz namazın diğer namazın arkasından üç defa estağfurullah dese melekler onun yanlışlarını düzeltir. Allah'a tam arz olunur diyor. Defteri eksik kaydedilmez tam eksiksiz namaz yazılır. O zaman üç defa estağfurullah deme kaç saniye alır? Selam verdikten sonra söyleyiver. Adet edin bunu. Söyleyiver de şu namazımızın eksikleri tamamlansın. Yoksa bir adam namazı eksik kılsa, namazın hakkını yese, namaz davacı olacak öbür tarafta. Benim şeyimi, hakkımı yedi bu. Gözümü kör etti, kulağımı sağır etti eksik kıldı namazı diye davacı olacak bir de. O zaman farzadan sonra, namazlardan sonra estağfurullah, estağfurullah, estağfurullah veya estağfurullah el azim el kerim el el la ilahe illahu el hayy ve tu ileyh. Zaman varsa diyelim bu Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellemin hadisleriyle bize duyurduğu şeylere, müjdelere erelim.